Merhaba arkadaşlar, Tonguç Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 Ocak Evokul programında Türkçe dersinde başlık, içerik ilişkisi ve oluş sırasına göre sıralama konularını işleyeceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Bakalım bugün neler öğrenecekmişiz sizlerle. Öncelikle başlık içerik ilişkisinin nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğiz. Daha sonraysa yaşamımızda meydana gelen olayları ya da okuduğumuz olayları nasıl sıralarız, nelere dikkat ederiz bunlara bakacağız. Ama öncelikle kimler bizimleymiş? Hadi bakalım isimlerinizi okuyalım. Yusuf Eren, Zehra Algül, Musa Erboğa, Gülşah Kahraman, Lord Ateş bugün bizlerle. Başka kimler bizlerle? Hadi bakalım. Selamlarınız gelsin, isimler okunsun. Yusuf Doğan, Yağmur Karael, Ayşenur Turan, Doğa Yıldırım, Rümeysa Gencer, Naz Kaykaç, Siraç Miray bugün bizlerleymiş. Hadi artık konumuza başlayalım arkadaşlar. Neyle başlıyorum? Başlık içerik ilişkisiyle ilgili bir metin var önümde ve metinin başlığına baktığımda şunu görüyorum. Hayvan hakları. Arkadaşlar eğer hayvan hakları ile ilgili bir başlık varsa sanırım burada anlatılan şeyler de hayvan hakları ile ilgili olmalı diye düşünüyorum. Çünkü başlık dediğim şey içerik hakkında bilgi verir. Yani çok apayrı bir şey olamaz. Hadi o zaman bakalım metnimizi okuyalım. Hayvan hakları ile ilgili bize neler anlatılmış? İnsanlar toplu halde yaşamayı kolaylaştırmak için kurallar koymuşlardır. Okul kuralları, trafik kuralları ve sınıf kuralları bunlardan bazılarıdır. Kuralları koymanın amacı güvenliğimizi sağlamak, toplumda huzuru sağlamak, mutlu bireyler ve toplumlar yetiştirmektir. Kurallara uyduğumuz zaman öncelikle kendimiz, sonra da toplum huzurlu olur. Sanki bu işte bir gariplik var gibi değil mi arkadaşlar? Yani hayvan hakları diye bir başlık okuyorum ama metni okuduğum zaman hayvan hakları ile ilgili bir şey ben göremedim. Siz bu metnin sizce konusu ne, içeriği ne, hayvan hakları olabilir mi? Hayır arkadaşlar, çünkü metni okuduğumda ben şunu gördüm. Bakın, dedik ki insanoğlu toplu halde yaşamayı kolaylaştırmak için de kurallar koydu. Yani kurallardan bahsetti. Okul kuralları, trafik kuralları, sınıf kuralları gibi bazı kuralları anlattı ve kural koymanın amacını anlattı bize. Kural koyulduğunda ne olur? İşte toplum huzurlu olur dedi. Mutlu oluruz, sağlıklı toplum oluşur vesaire vesaire bir şeyler anlattı bize. Yani kuralları anlattı arkadaşlar. Kural koymayı anlattı. Ama başlığa geldim baktım hayvan hakları diyor. Alakası yok. O yüzden arkadaşlar bu metnin başlığı hayvan hakları olamaz. Olmamalı değil mi? Çünkü başlık ve içerik uyumlu olmalı. Peki acaba başlık başka nasıl olmalı? Hadi hep beraber buna bakalım arkadaşlar. Başlık dediğimiz şey öncelikle içeriğe uygun olacak. Bakın az önce örneğini gördük. İçerikte kurallardan bahsettik ama başlığa baktık hayvan hakları dedik ki ne alaka ya dedik, böyle bir şey olamaz dedik. O yüzden başlık içeriğe uygun olmalı. Yani içerik neydi? Bir metinde anlatılanlar, bahsedilenler içerik oluyordu. İçinde anlatılan şeyler.
Baktığımız zaman da başlık ve içerik uyumlu olmalı dedik. Başka nasıl olmalı başlık sizce? Dikkat çekici olmalı arkadaşlar. Yani ben bir başlığı okuduğum zaman dikkat çekmesi önemli. Belki ben bir metni okumak için başlığına bakacağım ve o başlık benim çok ilgimi çekecek. Çok hevesleneceğim onu okumak için. Ama başlık belki çok sıradan olacak ve o metni okumak istemeyeceğim. O yüzden başlık dikkat çekici olursa çok güzel olur arkadaşlar. Aynı zamanda merak uyandırıcı da olursa bizim için bunlar önemli arkadaşlar. Peki başka nasıl olmalı? Kısa ve net olmalı. Yani çok uzun böyle upuzun cümlelerle başlıklar olmaz. Başlık dediğimiz şey arkadaşlar 2 ya da 3 kelime olursa çok güzel olur. Ama çok uzun başlıklar, çok uzun cümlelerle başlıklar oluşturmuyoruz arkadaşlar. Anlatılan konuya en uygun, dikkat çekici, merak uyandırıcı, kısa ve net olan başlıkları kullanıyoruz. O zaman sizlerle bir metin, bir şiire başlık bulalım. Bakın biz sizlerle önceki derslerimizde ne yapmıştık? Metni öğrendik, metnin konusunu öğrendik. Yine metnin ana fikrini, şiirden bahsettik, şiirin konusundan bahsettik, ana duygusundan bahsettik. Şimdi de buradaki metnimize ve şiirimize başlık bulalım. Bakalım sizler nasıl başlıklar bulacaksınız? Ben sizler için metni okuyacağım. Şöyle kırmızıyla yine başlığımızı atalım. Sizler de lütfen az önce söylediğim kurallara dikkat ederek bana başlıklar söyleyin. Metni okuyorum öncelikle. Bakalım metin neden bahsediyor? Dünyadaki değişiklikleri, gelişmeleri, teknolojinin ilerlemesini sağlayan insanoğlu beyninin ne kadarını kullanıyor? Çok küçük bölümünü. Sadece %1 veya %2. Peki geriye kalan büyük bölümün tamamını kullanabilseydi neler olurdu? Arkadaşlar bakın yine çok ilgi çekici bir metin okuduk. Bize neden bahsetti? İnsanoğlunun beynini kullanmasıyla ilgili kısa bir metinden bahsettik. İşte %1, %2'sini kullanıyoruz ama dedi. Buna rağmen çok mucizevi şeyler yapıyor. Acaba tamamını kullansaydı kim bilir neler yapardı dedi. Böyle bir metnin başlığı ne olabilir? Umut oyunda bize insan beyni demiş. Evet Umut, çok güzel bir başlıktan bahsettin. Buna biz insan beyni diyebiliriz. Yani ben bu metni okumadan önce başlığına bakarım. İnsan beyni diye bir başlık gördüm, derim ki demek ki bu metinde insan beyni ile ilgili bir şeyler anlatılıyor. Yani içerikle uyumlu mu? Uyumlu bir başlık. Kısa ve net mi? Evet arkadaşlar. Peki başka ne olabilir? Bakalım sizlerden başka neler gelecek? Sizler ne söyleyebilirsiniz? Burada bilim ve teknoloji diyen Emine Gencel. Şimdi burada bilim ve teknolojiye de ufak bir değindi ama burada aslında genel itibariyle beyinden bahsetti. Yani beyin aslında buradaki değişiklikleri sağlayan bir organdır gibi aslında beyni anlatmak için değindi. Yani bu metnin genel hatlarıyla konusu bilim ve teknoloji olmadığı için sanki bilim ve teknoloji biraz uzak kalır bu metne. O yüzden başka mesela teknolojinin zararları, böyle bir şeyden bahsedilmedi arkadaşlar. O yüzden böyle bir başlık söylersek alakasız olur.
Beyninizi ne kadar kullanıyorsunuz? Orçin Danacı bize beynimizi ne kadar kullanıyoruz diye bir başlık söylemiş. Bu da çok güzel çünkü dikkat çekici bir başlık. Hadi bakalım beynimizin, onu da yazalım. Beynimizin ne kadarını kullanıyoruz? Bakın bu nasıl bir başlık oldu? Dikkat çekici bir başlık oldu. Bunu okuyan kişi, aa acaba gerçekten ya beynimizin ne kadarını kullanıyoruz diye böyle bir merak içine girebilir. O yüzden çok güzel bir başlık oldu bu da. Cevap veren arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, beynin kaçta kaçının kullanılması diyen arkadaşlarımız var ama başlık olarak bahsetmemiz gerekiyor. Konudan değil. Doğrudan beynimiz diye bir başlık da ya da beyin diye bir başlık atılabilir mi? Ayşe Karakaya bize beyin demiş çünkü. Evet, Ayşe'nin dediği gibi sadece beyin diye de bir başlık atabiliriz ama çok dikkat çekici olur mu? Olmaz. Ama uygun mudur? Uygundur çünkü beyinle ilgili bir metin okuduk çünkü. O yüzden uygun diyebiliriz. Cevaplar, muhteşem cevaplar geldi. Hadi o zaman bir de şiirimiz var. Şimdi şiirimize uygun bir başlık bulalım. Sonbaharda döker yaprak, yazları yeşile bürünür. Devasa gövdesiyle ne muhteşem görünür. Arkadaşlar acaba bu şiir ne anlatılıyor ki? Bu şiirde ne anlatılıyor ki ben bu şiire uygun başlık bulabileyim? Hangi başlığı koyarsam bu şiire uygun, içerikle uyumlu, dikkat çekici, güzel bir başlık olabilir. Sonbahar demiş Gökçe Vatan sever bize sonbahar demiş. Yine Selma Sıla Aykaç sonbahar demiş. Evet arkadaşlar, burada sonbahar da olabilir ama bahsettiği şey, dikkat ederseniz sanki bize ağacı betimledi. Yani ağaçla ilgili bir şiirden bahsedildi. Böyle ağacın güzelliği anlatıldı. Mevsim ve ağaç, Sümeyra Çelik. Mevsim ve ağaç daha güzel oldu sanki. Çünkü bakın sonbaharda yaprak döküyor. Yazları yeşile bürünüyor. Yani mevsimlerde nasıl değişiyor ağaç, bundan bahsedildi. O yüzden burada sonbahar, mevsim ve ağaç dersek Sümeyra'nın da dediği gibi daha güzel olabilir. Hadi bakalım onu da yazalım. Mevsim ve ağaç. Evet arkadaşlar, bakalım başka nasıl cevaplar gelmiş? Kimler ne kadar yaratıcı? Bakalım. Sadece ağaç diyen arkadaşlarımız var. Selma, Sıla, Aykaç. Evet arkadaşlar, ağaç da olur tabii ki. Yaz ve sonbahar demiş Siraç Berk. Ağaçlar diyen arkadaşlarımız var. Sadece ağaç diyen arkadaşlar yine Büşra, Mustafa Çiftçi, Sevgi Özkırım, güzel ağaç diyen Doğa Yeşilyurt var. Musa Erboğa sadece ağaç cevabını vermiş. Evet, çok güzel cevaplarınız geliyor arkadaşlar. Bu başlık olayını bence kavradınız artık. Ne demiştik? Başlık içeriğe uygun olacak.
Dikkat çekici olacak, kısa ve öz olacak, merak uyandırıcı olacak ve sizler bu işi kavradınız. Hadi o zaman devam edelim başka bir soruyla. Verilen metnin başlığı ne olabilir? Cevaplar A, B, C veya D şeklinde gelsin. Ben de bu sırada bakalım metin neymiş, size metni okuyorum. Bir köprünün ortasında rastlaşmış iki keçi. Hep inatçılıkmış meğer bu keçilerin suçu. Büyük keçi demiş, yol ver önce ben geçeceğim. Küçük keçi demiş, eğer verirsem öleceğim. Tam köprünün ortasında toslamış iki keçi. İkisi de suya düşmüş, bunu görenler şaşırmış. Bakın bir metin okudum ve sizce ben bu metnin başlığını ne atarsam konuyla uyumlu, kısa öz bir başlık olabilir. Yani verilen metnin başlığı ne olabilir? Köydeki hayvanlar dersem mi daha uyumlu olur? İki inatçı keçi mi? Köprü mü yoksa keçi bakımı mı? Bakalım cevaplar neler? Hemen okuyorum cevaplarınızı. Elif Çakır, Gönül Onaç, Beray Tuğrul, Asya Aslan bize B cevabını verirken Denizcan da keçi bakımı olduğunu düşünmüş başlığın ve bize D cevabını vermiş. Başka arkadaşlar cevaplara hemen bakalım. Kimler acaba doğru bilecek bu soruyu? Hicran Ölker, Selami Tuncay, Ayşe Toparlak, Taha Keskin, Ayşe Karakaya, Yusuf Doğan bizlere doğru cevabı verdi. Yani dediler ki B seçeneği hocam. O yüzden bu arkadaşlarımıza kocaman alkışlarımı yolluyorum. Ve neden B'ymiş? Hadi bakalım şimdi bunu inceleyelim. Arkadaşlar burada bize ne anlatıldı? Keçilerin inadı ile ilgili bir hikaye anlatıldı. Keçiler karşılaştı ve inatçılıkları yüzünden ne oldu? İkisi de suya düştü. Köydeki hayvanlar dersem çok daha genel bir ifade olur. Yani köprü, yine köprüyle ilgili de bir metin değil bu. Keçi bakımıyla hiç ilgili değil. O yüzden en uygun başlık iki inatçı keçi olurdu bu metne. O yüzden doğru cevabımız B oldu tabii ki. Hadi artık diğer konumuza, yani oluş sırasına göre sıralamaya başlayalım hazırsanız. Acaba biz oluş sırasına göre sıralarken nelere dikkat ediyoruz? Arkadaşlar biz konuşurken veya yazarken olayları oluş sırasına göre sıralıyoruz. Yani önce hangi olay olduysa onu anlatıyoruz. Peşine devam eden olayları sıralıyoruz. Ve biz bu olayları sıralarken bazı kelimeleri kullanıyoruz. Hangi kelimeler bunlar? İlk önce, yani ilk önce şu oldu. Yani sabah ilk önce kalktım. İşte önce elimi yüzümü yıkadım, sonra kahvaltı yaptım gibi. Daha sonra üzerimi giyindim. İşte en sonunda dışarı çıktım, en sonunda okula vardım. Misal verdik. Burada ne dedik? Sabah kalktık, okula gidene kadar yaptıklarımızı neye göre anlattık? Oluş sırasına göre anlattık ve hangi kelimeleri kullandık? Bakın ilk önce, önce, sonra, daha sonra, en sonunda, sonucunda ya da nihayetinde arkadaşlar bu kelimeleri, olayları sıralarken kullanabiliriz.
Hadi bir etkinlikle devam edelim. Çok güzel bir etkinliğimiz var. Şimdi ben bu etkinliği sizler için çözümleyeceğim ve peşine sizlere çok güzel bir soruyla devam edeceğiz. Arkadaşlar burada bakın 6 tane cümlem, 6 tane burada olayım var. Şimdi ben bunları sıralayacağım. Sizler de dikkatli bir şekilde izleyin. Neye göre sıralıyorum? Yine isteyenler cevaplarını belirtebilir. Bu olayları sıralayabilirler. Bakalım sizler doğru sıralayabilecek misiniz? Sonucunda da kontrol edin bakalım kimler doğru sıralayacak. Bakın öncelikle cümlelerime bakıyorum. Ayın kuyuya düşmüş olduğunu görür. Ayı kuyudan çıkarmak ister. Hoca suya düştüm ama ayı da yerine koydum der. Bir gece hoca kuyuya su almaya gider. Çengel takıldığı yerden kurtulur. Hoca sırt üstü yere düşer. Bunun için ucunda çengel bulunan ipi kuyuya salar, çekmeye başlar. Bakın 1'den 6'ya kadar okudum. Yani çok bir bağlantı kuramadık çünkü karışık verildi bize. Şimdi biz bunları sizlerle oluş sırasına göre sıralayacağız. Yani ilk önce hangisi oldu, sonrasında hangileri oldu, bunları bulmaya çalışacağız. Bakalım bunları bulurken nelere dikkat edeceğiz sizlerle. Bakın 1'e bakıyorum. Ayın kuyuya düşmüş olduğunu görür. Kim görür? Yani bir metne böyle başlayabilir miyim? Hayır. Bakın bir giriş yapmadım. Kim ayın kuyuya düşmüş olduğunu gördü bilmiyorum. Ayı kuyudan çıkarmak ister. Yine bilmiyorum arkadaşlar. Yani 1 ve 2 ile başlayamam. Evet, süpersiniz. Bu arada cevaplar geliyor. 4 diye herkes yazmış. Ahmet Şanlı, Nurcan, Bakiye Yaylacı, Elif Naz Kurt bize 4 demiş. Evet arkadaşlar 4 doğru cevap. Hadi neden 4 ona bakalım. Şimdi 3, 1 ve 2'yi eledik zaten. Hoca suya düştüm ama ayı da yerine koydum der. Olayın bir öncesi yok burada. Ama 4'e baktığımda şunu görüyorum. Bir gece hoca kuyuya su almaya gider. Bakın olaya bir giriş yaptı. Hoca kuyuya su almaya gider diye başladı. O yüzden 4'te başlayabilirim. Bakın 5 ve 6 da olmazdı çünkü çengel takıldığı yerden kurtulur. Doğrudan böyle başlayamam. Öncesi olması lazım değil mi? Yani bunun öncesinde bir şey anlatması lazım. Yine bunun için diye burada başlamış. Ne için olduğunu bilmiyorum. O yüzden 6 ile de başlayamam. 4'ü seçtik. Peki sizce 4'ten sonra hangisi olur? Acaba 4'ü hangisi takip eder? Bir gece hoca kuyuya su almaya gider. Tamam, kuyuya su almaya gitti. Sonra bakıyorum ayın kuyuya düşmüş olduğunu görür. Bakın bu olabilir değil mi? 1 diye devam ediyorum. 1'i de işaretledik. 4'ten sonra 1 dedik. Sonra ayın kuyuya düşmüş olduğunu görür. Peki peşine ne gelebilir? Ayı kuyudan çıkarmak ister. Evet bakın çok uyumlu değil mi? Kuyuya düşmüş olduğunu gördü ve ne yaptı? Kuyudan çıkarmak istedi ayı. O yüzden 1'den sonra 2 gelebilir. İlk üçünü belirledik. Şimdi acaba hangisiyle devam edebiliriz? Bakalım. Hoca suya düştüm ama ayı da yerine koydum der. Bu sanki biraz, biraz daha sona yakın bir cümle gibi. 5'e geldim. Çengel takıldığı yerden kurtulur. Yine burada bir olay gelişmesi lazım. Doğrudan çengel diye geçiş yapmış.
En son ne demiştik? Ayı kuyudan çıkarmak ister. Bunun için ucunda çengel bulunan ipi kuyuya salar, çekmeye başlar. Evet bakın sanki bu çok daha uyumlu. 6 dedik. Tamam, ipi kuyuya saldı, çekmeye başladı ve daha sonra çengel takıldığı yerden kurtulur. Hoca sırt üstü yere düşer. Yani 5'e devam ediyorum ve en sonda da hoca sırt üstü yere düştükten sonra diyor ki suya düştüm ama ayı da yerine koydum diyor ve 3 ile bitiriyoruz. Demek ki 4, 1, 2, 6, 5, 3 cevapları. Bakalım bunları söyleyen var mı? Beray Tuğrul. Evet Beray süpersin. Bize Beray şu cevabı verdi. Aynı bizim cevabımız gibi 4, 1, 2, 6, 5, 3 şeklinde sıraladı. Yine Queen Blackpink bize aynı cevabı vermiş. Başka arkadaşlar bu cevapları veren İbrahim Veysel. Evet süpersiniz. Demek ki siz olayları süper bir şekilde oluş sırasına göre sıralıyorsunuz. Bu metni bu şekilde sıraladıysanız hadi bakalım peşindeki metin sizin için çok kolay olacak. Yukarıdaki olaylar oluş sırasına göre sıralandığında ilk ve son cümle hangileri olur? A mı, B mi, C mi yoksa D mi? Hadi bakalım buradaki kelime cümlelerimizi de oluş sırasına göre sıralayalım. Acaba hangisiyle başlarız? Bu sırada sizlerden de cevaplar gelsin. Dışarı çıktı aradı. Bakın birle başlayabilir miyim sizce? Doğrudan çözümleyelim. Bu sırada sizler zaten cevaplarınızı vereceksiniz. Şimdi kim dışarı çıktı, neyi aradı bilmiyorum. Birle başlayamam. İlk ve son cümle zaten 1 ve 5 olamaz. Eledim. 2 ile devam ediyorum. Çünkü kedisi evde yoktu. Ya kimin kedisinden bahsediyor bilmiyorum yine. 2 ile de başlayamam. Bunu da eledim. Peki Merve eve girdiğinde gözlerine inanamadı. Bu olabilir. 4'e bakıyorum. Sese doğru gittiğinde kedisinin duvarın arasında sıkıştığını gördü. Burada yine bakın kimden bahsettiğini bilmiyorum. 4'le başlayamam. Aniden bir ses duydu diyor 5'te. Yine kim duydu, ne oldu bilmiyorum. O yüzden 3 ile başlayabilirim. Dedi ki bana Merve eve girdiğinde gözlerine inanamadı. Zaten iki seçeneğimde de 3 ile başlamış. Acaba buradaki bitiş cümlem 4 mü 5 mi? Bu sırada cevapları okuyalım. Özgür Hoy, Bayram ile Oyun, Elif Naz Kurt bizlere C cevabını vermiş. Başka D diyen arkadaşlarımız var. Sahra Amil bize D cevabını veriyor. Zaten seçenekleri 2'ye indirdik sizin için. Zelal Güler, Mustafa Durak, Nurcan Baki Yaylacı bizlere yine C cevabını veriyor. Ve yine D diyen arkadaşlarımız var mı? Onlara da bakalım. Muhammed Çağın Beydili yine bize D derken Yusuf Kayra Göl ve Ömer Miraç Gürsoy da D cevaplarını vermiş. Acaba C diyenler mi bildi? D diyenler mi bildi? Hadi bakalım devam edelim. Acaba doğru cevabımız hangisi çıkacak?
Merve eve girdiğinde gözlerine inanamadı. Acaba neden inanamadı? Hemen 2'ye bakıyorum. Çünkü kedisi evde yoktu. Kedisini evde göremediği için gözlerine inanamamış Merve. Peki sonra ne yapabilir? Dışarı çıktı, aradı. Bakın kedi evde yok. Dışarı çıkıyor, arıyor. O yüzden 1'le devam ediyorum. Tamam. Sonra ne olabilir sizce? Aniden bir ses duydum önce gelir yoksa sese doğru gittiğinde, sese doğru gidebilmesi için önce bir ses duyması lazım. O yüzden 5'le devam ettim ve son olarak sese doğru gittiğinde kedisinin duvarların arasına sıkıştığını gördü. 4'le de bitirdim. O yüzden C diyen arkadaşlara kocaman alkışlar gelsin. Burada C diyenler doğru cevapladılar soruyu. Bugün neler öğrendik? Öncelikle başlık oluştururken dikkat etmemiz gerekenlerden bahsettik. Bir başlık acaba nasıl olmalı? Bunlara değindik. Daha sonra sizlerle olayları oluş sırasına göre sıralamayı öğrendik. Hadi bakalım şimdi ödevimiz neymiş sizler için? 0'dan 4'e tüm dersler kitabında sayfa 38 ve 39. Bakalım burada ne varmış arkadaşlar? Yine konu tekrarımızı yaptıktan sonra 39'da konuyla ilgili sorularımız var. Daha sonra Soru Bankası tüm dersler kitabımızda sayfa 42 ve 43. Hemen bakıyorum 42 ve 43'te ne var sizler için? Tabii ki yine konuyla ilgili, başlık, içerik, oluş sırasıyla ilgili sorularımız var. Bunları çözüyorsunuz arkadaşlar ve hadi bakalım hazırsanız ödüllü soru gelsin. Konu kitap okumanın önemi ise eğer bu konuya uygun başlıklar sizce neler olabilir? Bir dahaki derste görüşünceye kadar hoşça kalın arkadaşlar.